Bursaspor Attack her anımız alev. Takım sahada savaşır, biz de tribünde omuz omuzayız.
Finallere gidecekti ama olmadı. Ve şimdi iki bin dokuz iki bin onda şampiyon yaptığı, Hollanda Ligi şampiyonu yaptığı Twente'ye tekrar döndü Steve McClaren. Bursaspor'a başarılar. Uzun mesafeli pas savunmada karşılıyor Douglas. Ama lig dışındaki hedefleri de bu zorlu rakibi geride bırakıp UEFA Avrupa Ligi'ne kalmak, gruplara kalmak. Şimdi tehlike var. Şut pozisyonu, vuruş dışarıya. Maçın ilk ciddi fırsatı. Pinto. İkinci dakikada yakalıyoruz. Şimdi bir atak tehlike olabilir yine. Pinto. Pinto'nun pası ceza alanı, offside yok. Gol pozisyonu, ortaya doğru şut. Bu dokunamadı. Şesak dokunamıyor bir metreden. Bomboş bir kale. En büyük fırsat golle burun buruna Şesak. Maçın ilk dakikaları çok önemli. Savunmamızın arkasına doğru şimdi kalemize tehlike var. Büyük tehlike kalemizde Serdar. Son anda dokundu, vurdurmadı. Sakatlanma pahasına Serdar Aziz. Castaignos da sakatlanıyor Serdar'da. Ndiaye sıyrıldı birinci rakibinden. Şimdi sağ kanattaki boşluğa doğru iyi pas. Etkili geliyoruz. İki oyuncu ceza alanına doğru yöneldi. Şesak topla buluştu. Üç olduk. Orta geldi. Ceza alanı, karambol anı. Şut ve kalecinin üzerine. Daha doğrusu şut gelmiyor. Etkili şut gelmiyor. Douglas sağa döndü. Roberto Rosales içeriye doğru. Tehlike var kalemizde. Ortaya. Şut dışarıya. Özellikle yakaladığı fırsat çok büyüktü. Şimdi Bataj'a iyi pas Şesak. Sağa döndü. Offside yok. Gol pozisyonu dışarıya. Bu da büyük fırsat. Yine Pinto imzalı. Ömer. Ömer'den pas savunmanın arkasına doğru. Pinto hareketlendi şimdi. Pinto süratle kaleye doğru yöneldi. Çaprazda. Vurmadı. Döndü. Rakibinden kurtulma çabası. Pası Bataja. Dışarı attı. Baskımız var. Kazanıyoruz. O baskı Baser'den. Ve atağa destek verdi şimdi. Rakibinden kurtuldu. Şut pozisyonu vurdu, dışarı attı. Baser. Leroy Fer'in pası ceza alanımız içinde büyük tehlike var. Twente öne geçti. otuz birinci dakika. Şadli'nin golü. Bursaspor sıfır, Twente bir. Ozan, Ndiaye. İyi paslaştık ve orta alandaki boşlukta Bataja topla buluştu. Bataja'dan sol kanada şimdi. Ozan içeriye Şesak yöneldi Pinto ile beraber. Bataja da geliyor. Orta hazırlığı. Uzak noktaya. Gelişine. Gol! Mükemmel gol Bataja!
bir bir. Harikulade bir gol atıyor. Gelişine vuruyor Bataja, dakika otuz dokuz. Ve sevinme sırası temsilcimiz Bursaspor'da. Tekrar tekrar izlenmesi gereken harika bir gol. Orta alanda başlattı hata. Çok iyi pas Ozan'a. Onun harika ortası gelişine uzak köşeye ve Bursaspor bir, Twente bir. Pinto'yla Bjelland'ın mücadelesine Douglas katıldı. Ndiaye'den önce Jansen. Kaptan Brahma'ya baskı sonuç getirdi. Savunmanın arkasına offside bayrağı kalkmadı. Kaleci çıktı. Şimdi ikinci gol şansı olabilir mi? Pinto'dan önce. Mihailov. Çok iyi bir fırsattı. İbrahim Pinto uzak noktada. Bataja penaltı noktasına yakın. Doğrudan kaleye doğru. Son anda Mihailov. Korner. Ve Borbalan ilk devreyi bitirdi sevgili seyirciler. Bursa'da ilk yarı skoru Bursaspor bir, Twente bir. Ndiaye'nin pası Bataja. Derinlemesine pası iyi. Şimdi Şestak gol pozisyonu vurdu ve gol! Şestak attı. elli üçüncü dakika. İkinci yarıda ilk net fırsatı golle sonuçlandırıyoruz. Büyük sevinç var. bir sıfır geriden iki birlik üstünlüğü yakaladık. İlk yedi dakikada üç fırsat üretip maçın ilk yarısında golü bulamayan Bursaspor ikinci yarıda elli üçüncü dakika ve ilk gol pozisyonunu Şestak'la değerlendiriyor. Beraberlik golünü atan Bataja'dan bu kez nefis bir asist. Şestak böyle mağlup ediyor Nikolay Mihailov'u. Şestak'ın gol sevinci. altmışıncı dakika. Şadli mi, Tadic mi? Tadic vurdu, dışarı attı. Musa iyi noktaya Bataja. Tekrar Pinto. Pinto sıyrıldı, soldaki boşluğu iyi gördü. Ozan. Dört arkadaşı içeride. Sert bir orta. Ceza alanı kademede son anda müdahale. Douglas korner. Ndiaye'de kalmak üzere ve şimdi tehlikeli olma şansı. Üçüncü gol şansı. Bataja savunma yerini almış değil. Ceza alanı Bataja direkten döndü. Şanslı olmalı futbolun yanında.
Olağanüstü bir fırsat. Savunma dengesiz yakalanıyor Twente'de. Ustalık kokan bir vuruş. Uzak köşeye ama gol olması lazımdı. Şestak karşısında kademede Baser. Duvar pası düşüncesi Baser dengesini kaybetti. Büyük şanssızlık. Neyse ki isabetli vuramıyor Şadli. Sol kanada doğru bir pas şimdi. Ozan'ın koşu yoluna etkili olma şansı yine. Dört oyuncumuz ceza alanına doğru yöneldi. Orta hazırlığı, bir kafa gol! Bataja üç bir. Bataja! Harika bir gol. seksen ikinci dakika. Bursa'da yer yerinden oynuyor. Twente önünde üç bir yapıyor Bursaspor durumu. Hazırlanışı itibariyle mükemmel bir gol daha. Ön direğe doğru harika hareketleniyor Bataja. Kendisinin ikinci, Bursaspor'un üçüncü golünü böyle atıyor. Ozan'ın ilk golde de payı çok büyüktü. Yine Bataja ile uyumu uzak köşeye kafayla gönderdi ve skor üç bir oldu. Ertuğrul Sağlam'ın yardımcılarının, yedek oyuncularımızın gol sevinci ekrana böyle yansıdı. seksen üçüncü dakika mücadelede. Etkili geliyorlar. Verhoek bir kafa, az önce oyuna giren Burkin out attı. Vederson dört oyuncuyla ceza alanına yöneldik. Vederson sokuldu. Ozan yine solunda. Vederson dışarı attı. Büyük bir avantaj yakalayacak ve öyle de oluyor. Bursaspor üç, Twente bir. Maçın sonucu sevgili seyirciler.
Bursaspor Attack her anımız alev. Takım sahada savaşır, biz de tribünde omuz omuzayız. Aile gibi hep yan yanayız, samimiyetle dolu ortamlar, bir ve beraberiz.